Abdülhamid Han sondaj gemisi rotasını Doğu Akdeniz'e çevirdi. Doğu Akdeniz'de uygulamaya konan kuşatma planlarını akamete uğratan Türkiye, Doğu Akdeniz'de yeni oyun kurdu. İsteyen istediği kadar oyun kursun. Abdülhamid Han sondaj gemisi Doğu Akdeniz'de yeni oyun kurdu ve dengeler Türkiye'nin lehine değişti. Petrol ve doğal gaz arama konusu dış politika, ekonomi ve ulusal güvenliği ilgilendiren bir mesele haline geldi. Bu çabalar sadece savunma alanında değil, petrol, doğal gaz alanında da önümüzdeki dönemde oluşturulacak yeni ittifaklarda Türk bayrağının masada daha dik durabilmesi açısından da son derece kıymetli. Türkiye'nin doğal gaz kaynaklarını pazarlayan ticaret merkezi olmasını, Avrupa'ya gidecek gazın engellenmesini, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'den çekilmesini bu saatten sonra beklemek ve dayatmak sadece bir hayaldir. Bölge içinde ve dışında değişen jeopolitik dinamikler, mevcut kaynakların geliştirilip bir refah aracı olarak kullanılması için fırsatlar sunmaktadır. Ancak bölgeyi doğal gaz sektörü açısından önemli kılan unsur, keşfedilen gaz miktarından ziyade keşfedilmesi beklenen rezervin büyüklüğü hakkında yapılan tahminlerdir ki bugüne kadar keşfedilen miktarın 4'te 3'ü katından fazla. Bu göz kamaştırıcı rakamlar yanında bölgenin çoğunun henüz aranmamış olduğu gerçeği, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de Birleşmiş Milletler'den tescilli kendi deniz yetki alanında tespit edilen potansiyel doğal gaz kaynaklarına ilgisini artırmıştır. Ben bu bölgeden çok çok ümitliyim. Bence Türkiye'nin ortaya koyduğu güçlü duruş ve oluşturduğu güçlü sondaj filosunun çalışmalarının meyve verme zamanı gelmiştir. Akseki bir lokasyonu Atina Çamur Volkanı ve iyi bir antiklinal üzerinde. Bence bu sondaj lokasyonu başarıyla sonuçlanır ve Akseki bir kuyusu gol olur. Gemimiz otomatik konumlandırma pozisyonu aldı ve an itibarıyla matkap gaz için dönmeye başladı. Türkiye'min, Türk milletinin şansı bol olsun. Burası Doğu Akdeniz'deki en yüksek potansiyelin olduğu alan. Çamur volkanları ve petrol sistemleri arasındaki ilişkiler literatürdeki bazı çalışmalarda detaylı olarak incelenmiştir. Antalya, Finike ve Rodos havzalarındaki potansiyel hidrokarbon arama hedefleri aynı zamanda petrol ve doğalgaz sahalarının da en yoğun olduğu bölgedir. Petrol ve doğalgaz araştırmalarında veri miktarı ve türü arttıkça tüm jeolojik, jeomorfolojik, jeokimyasal ve jeofizik bilgi ve verilerinin bütünleştirilmesi başarı için bir gereklilik haline gelmiştir. 1970'lerde Akdeniz'deki ilk çamur volkanının keşfinden bugüne farklı alanlarda birçok çamur volkanı, çamur diyapiri ve soğuk sızıntı belirlenmiştir. Akdeniz'deki çamur volkanları, Türkiye'nin Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölgesindeki büyük hidrokarbon kaynaklarının varlığı için kanıttır. Çamur volkanlarıyla petrol ve doğal gaz sahaları arasında sıkı bir ilişki vardır. Çamur volkanları, petrol ve doğal gaz sahalarında yaygın olarak görülen oluşumlardandır. Bu volkanlar genellikle antiklinal doruklarına veya kıvrımlanma sonucu oluşan kırıklara yakın yerlerde oluşurlar. Öncelikle jeolojik, jeofizik ve sondaj verileri değerlendirildiğinde, denizlerdeki hidrokarbon aramalarında ekonomik üretim yapılabilir, petrol ve doğal gaz sahalarının keşfedilebilmesinde başarısız olunmasının ana nedeninin jeolojik ve jeofiziksel veri yetersizliği olmadığı, aksine arama kuyularının lokasyonlarının yanlış seçilmesi olduğu kolaylıkla tespit edilebilmektedir. Bu nedenle sondaj lokasyonlarının sadece sismik ölçümlerden elde edilen sinyallere dayanan yorumlara göre seçilmesi yerine mevcut jeolojik, jeomorfolojik, jeokimyasal ve jeofizik verilerin bütünleşik bir şekilde değerlendirilmesi sonucunda seçilmesi oldukça önemlidir. Hidrokarbon emareleri kuyular, hidrokarbon gaz çıkışları, soğuk sızıntılar, çamur volkanları ve otijenik karbonatlar Türkiye denizlerindeki Akdeniz, Karadeniz, Marmara Denizi'nde çalışan petrol sistemleri için kanıttır. Her ne kadar Akdeniz'deki denizlerde delinen bazı kuyularda hidrokarbon emarelerine rastlanmış olsa da bugüne kadar uzun süreli üretim yapılabilecek herhangi bir ekonomik petrol ve doğal gaz sahası keşfi yapılamamıştır. Petrol ve doğal gaz araştırmalarında veri miktarı ve türü arttıkça tüm jeolojik, jeomorfolojik, jeokimyasal ve jeofizik bilgi ve verilerin bütünleştirilmesi başarı için bir gereklilik haline gelmiştir. Tüm bilgi ve verilerin başarılı bir şekilde ilişkilendirilmesi çok daha doğru sonuçların alınmasına katkı sağlayacaktır. Doğu Akdeniz ve Antalya Havzası'nda petrol ve doğal gaz birikimleri için umut vadeden bölgeler jeolojik, jeokimyasal ve jeofizik verilere eklenen jeomorfolojik verilerle de bütünleştirilerek ve kişisel deneyimlerle birleştirilerek belirlenmelidir. Bilhassa çamur volkanları, graben ve yarı grabenler, deniz gibi sırtları, dom yapıları ve kıvrım sistemleriyle delta depoları gibi kapan sahası oluşturma potansiyeli bulunan jeomorfolojik birimlerin kuyu lokasyonları belirlenirken dikkate alınmasının çok önemli olduğunu düşünmekteyim.
Hidrokarbon arama faaliyetlerinin önerilen hedef alanlara kaymaları halinde keşif başarısına katkıda bulunabileceğini öngörmekteyim ve önerilen kuyu yerlerinde sondaj çalışmalarının yapılmadan önce Oruç Reis sismik araştırma gemisi kullanılmak suretiyle su sütunundan ve deniz tabanından jeolojik ve jeokimyasal numuneler alınarak sondaj yerlerinin doğrulanmasını tavsiye ediyorum. İsrail, Yunanistan ve Rum tarafının liderleri geçen haftalarda Kıbrıs'ta bir araya gelmişti. Enerji işbirliğinin masada olduğu ve İsrail doğalgazının Akdeniz üzerinden Avrupa'ya taşınmaya yönelik planların ele alındığı görüşme sonrası İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Rumların lideri Nikos Hristodulidis'in kameralar karşısına geçtiği görüldü. Netanyahu basın açıklamasında, İsrail'in gazını nasıl ihraç edeceği konusunda yakında karar vermemiz gerekecek ve aynı kararları Kıbrıs'ın da vermesi gerekiyor. Bu konuda işbirliği yapma olasılığını değerlendiriyoruz. Bu kararların önümüzdeki 3 ila 6 ay içinde, muhtemelen 3 aya yakın bir süre içinde alınacağını düşünüyorum dedi. Bu yılın başlarında Rumlar, İsrail'in Doğu Akdeniz'deki gaz sahalarını Kıbrıs'taki bir sıvılaştırma tesisine bağlamayı ve daha sonra Avrupa'ya sevk edilecek kısa bir boru hattı oluşturarak gazın piyasaya sürülmesini hızlandırmayı önermişti. Rum yetkilisi Hristodulidis ise doğal gaz ve yenilenebilir enerjinin özellikle son jeopolitik gelişmeler ışığında bölgedeki işbirliğinin temel direği olduğu konusunda hemfikiriz. Özellikle Avrupa'da enerjinin çeşitlendirilmesi konusundaki ihtiyacı ortaya koyuyor diye konuştu. İsrail Başbakanı Netanyahu açıklamalarında ayrıca ülkesinin planlanan denizaltıdan geçecek elektrik bağlantısının bir parçası olmayı hevesle takip ettiğini söyleyerek kablonun İsrail'in doğusuna bağlanmasını istiyoruz dedi. Avrupa Birliği destekli Eurasia Interconnector denizaltı kablosunun 2000 megawata kadar elektrik taşıyarak İsrail ve Güney Kıbrıs'tan Yunanistan'a kadar şebekeleri birbirine bağlaması öngörülüyor.